Farklı yöntemle yapılabilir. Üslü ifade olarak yazarak yapmayı tercih ediyoruz. Karekök demek 1 bölü 2. kuvvet demektir. Bu şekilde yazdık. Zincir kuralına göre türev aldığımızda 1 bölü 2 başa gelir. Önce iç tarafı aynen yazarız. 1 çıkardığımız için üs eksi 1 bölü 2'ye dönüşür. Sonra iç tarafının türevini alırız. X'in türevi 1'dir. X üssü 1 bölü 2'nin türevini alırken 1 bölü 2 başa çarpan olarak gelir. Çarpı diyoruz, x üssü yine 1 çıkardığımız için 1 bölü 2 oldu. Burası türevdir. X eşittir 4 dediğimiz zaman y'nin x'e göre türevini alırken x üssü 1 bölü 2 gördüğümüz her yerde karekökü kullanabiliriz tekrar. Karekök 4 olur. Burada da eksi olduğu için paydaya geçer. Yine karekök 4 vardır. 2 yapar burası. 4 eksi 2 2'dir. Karekök aldığımız için karekök 2, eksi olduğu için de 1 bölü karekök 2 olur. 1 bölü 2 ile çarpınca bu ifade gelir. Çarpı diyoruz. 1 eksi 1 bölü 2 çarpı karekök 4 1 bölü 2'dir. Buradan da sonuçta 1 eksi 1 bölü 4 gelir. Payda eşitlersek 3 bölü 4'tür. Çarptığımız zaman ifade 3 bölü 8 karekök 2 olur. Şıklarda böyle bir ifade yoktur. Paydayı rasyonel yapmak için her iki pay ve paydayı kök 2 ile çarptık. 3 karekök 2 bölü 16 oldu. Doğru cevap E seçeneğidir. Önce değişken değiştirelim. Buradaki içerideki ifadeye u dediğimizde karekök u'nun türevi u üssü bölü 2 karekök u olacaktır. U da rasyonel ifade olduğu için burada bölmenin türevi kuralını uygulayalım. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi bölü 2 karekök u dediğimiz ifadedir. Sonra x yerine 2 yazıyoruz. Burada zaten x'ler birbirini götürüyor. Sadece eksi 2 var. 2 eksi 1 1'dir. 1'in karesinden 1 gelir. Buraya yazdığımızda 3 bölü 1 gelecektir. O da 3'tür. Başında da 2 var. 2 ile eksi 2 sadeleşir. Sonuç olarak eksi 1 bölü karekök 3 bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Fonksiyonun türevini alıyoruz. Sabit terim olduğu için 0 geldi. İkinci terimde sadece x vardır. Türev alınacak. Buradan 1 gelir. Diğeri de 0'dır. 2 başa gelir. Üst 1 azalır. Çarpı diyoruz. İçinin türevinden 1 geliyor. 1 etkisiz. Daha sonraki terimde 3 başa geliyor. X artı 1'in karesi çarpı 1. Bu kısım hep aynıdır ve etkisizdir. En sona geldiğimizde 10 başa gelir. X artı 1'in 9. kuvvetidir. Çarpı 1 olarak yazılabilir yine. 0 verdiğimizde parantez içlerinden hep 1 geliyor. 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için buradan hep 1 gelecektir. Yani 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamıdır. N çarpı n artı 1 bölü 2 kuralına göre pratik olarak 10 çarpı 11 bölü 2 yani 55 olur. Doğru cevap D seçeneğidir.
Türevin limit tanımıdır. Buna göre türev almış oluyoruz. Sonuç 12x kare artı 4x olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Türevin limit tanımı ile ilgilidir. Fonksiyonun türevini verir. Buna göre 9x karenin türevi 18x'tir. Doğru cevap C'dir. Türevin limit tanımı ile ilgilidir. Bir noktasındaki fonksiyonun türevini hesaplar. Önce türevini alalım. F üssü x 6x artı 6'dır. 1 yazdığımızda sonuç 12 çıkar. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu limit ifadesi türevin limitle ilgili olan tanımıdır. Buna göre önce türevini alıp daha sonra da eksi 1'i yazabiliriz. Bu ifadeyi üstel olarak yazacak olursak x üssü eksi 1 artı x üssü eksi 2'dir. Kuralı uygulayacak olursak eksi x üssü eksi 2 ve eksi 2 çarpı x üssü eksi 3 olur. Eksi 1 yazdığımızda çift kuvvetten artı 1 gelecektir. Başında eksi var. Eksi 1 olur. Yine burada tek kuvvetimiz var. Eksi 1'in tek kuvveti eksidir. Başında eksi olduğu için artı 2 olur. Sonuç buradan 1 olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir. İstenen limit ifadesi fonksiyonun iki noktasındaki türevinin değeridir. Türevin limitle ilgili olan bağıntısına göre yazılmış. Buna göre önce türevini alalım. Payın türevi 1 çarpı payda x eksi 3'tür. Eksi diyoruz. Paydanın türevi 1. Daha sonra payın kendisi x artı 2. Paydada da x eksi 3'ün parantez karesi var. Burada 2 yazacak olursak x gördüğümüz yere eksi 1 oldu. Burası 4, eksiyle çarptığımız için eksi 4'tür. Alt tarafta da 2 eksi 3'ten eksi 1 karesinden artı 1 gelir. Sonuç eksi 5 olur. Doğru cevap D seçeneğidir.